Herkese selamünaleyküm kardeşlerim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar diğer e, videoda başka bir hesap göstermiştik ama o hesabı artık iptal ettik. Bundayız. E, partlarımız, serilerimiz, serilerimiz bu hesaba gelip devam edecek. Şu anda e, güzel kardeşlerim beş altı tane paylaşımımı yapmış bulunmaktayım. Siz de aynı şekilde paylaşımlarınızı yapın. Günlük iki tane paylaşım kesinlikle atın. E, beğenilerimiz yüzde yetmiş arasında işte. Ee, en yüksek yüz elli, yüz altmış o civarlarda, yüz otuz o civarlarda e, gidiyor. E, attığım fotoğrafları şu, şu şekilde hikaye paylaşımı olarak atıyorum. beş saatte yüz otuz iki tane insan izlemiş. Şimdi attığım postları şuradan direktmen hikayede paylaş diyorum. E, hesap daha gerçekçi oluyor ve onları attığım hikayeye paylaştığım fotoğrafları öne çıkar diyorum şuradan. Bu sayede fake'imiz daha da e, gerçekçi olmaya devam ediyor. E, şu anda kimden kasıyoruz? Şu anda türbanlardan kasmaya e, devam ediyorum. Et, o etiketten devam ediyorum. Tabi bu e, kitlemizi oluşturana kadar ondan sonra geçişler yapacağız. Bu şekilde şimdilik devam ediyoruz. Bu hesabımızdan serilerimiz gelecek. Sizleri seviyorum. Bu şekilde devam edin. Gönderilerinizi öne çıkarmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.